İpekciğim bir sakin ol.
Olamıyorum. Sakin falan olamıyorum. Sen sakin olabilir miydin? Beni neyle itham ettiğini sen farkında mısın? Ben durdukça, düşündükçe çıldırıyorum.
Ya anlıyorum, doğru söylüyorsun ama ya ne hissettiğini anlıyorum. Bir kere stüdyoyu basmıştı Faruk.
Allah aşkına sus Süreyya. Onunla bu bir mi? Orada senin çocukla gitmendi mesele. Bu beni gelmiş o... Söylemeye benim dilim varmıyor. Ben söyleyemiyorum ya. Anne. Anne. Görüyorsunuz değil mi? Beni neyle itham ettiğini.
Sakinleşsin, onun da ifadesini alacağım. Tepki gösterme şekli her zamanki gibi yanlış tabii.
Tepkisinde sorun yok yani. Siz de mi beni itham ediyorsunuz?
Kat'a. Ama ben çocuklarımı tanıyorum. İpek, senin de hatan yok değil. Eğer yani hatalarınızı kabul etmezseniz nasıl uzlaşacaksınız kızım? Kocana haber vermemişsin. Üstelik doğum gününe gidiyorum demişsin.
Yine böyle yapıyorsunuz. O zaman o kadınla beraberken de kocanı fazla ihmal ettin, ondan böyle oldu demiştiniz. Yine bana aynı şeyi yapıyorsunuz anne.
Bak sinirlisin diye üzerine gelmiyorum. Ama evlilikte bir dosya kapanmışsa kapanmıştır kızım. Affettiysen o dosyayı yırtıp atacaksın. Cebinde sabıka kaydı gibi taşıyıp sıkışınca ulu ortaya çıkarırsan yani nasıl yeni sayfa açılır kızım? Hatalarından dersini alacaksın, yürüyeceksin. Ben sizin bu yollardan geçtiğinizi çoktan zannederken siz hala hangi taşlara takılıyorsunuz? Öfkeyle bir yere varılamayacağını daha ne kadar görmeniz gerekiyor? İlla biri canından olunca mı yani? Tamam sakinleşsin, ona da iki çift lafım var. Bunu yanına bırakacağımı sanmıyorsun herhalde. Ama çocuklarınız için büyümeniz lazım kızım. Yetişkin insan gibi davranmanız lazım. İnsan gibi konuşacak bir lisan bulmanız lazım. Bulun artık bunu Allah aşkına yani.
Fikret çekti gitti. Onun öfkesiyle de ben uğraşıyorum burada.
Gel bir hava alalım. Ben senin üstüne bir şey getireceğim.
Ben artık bu evde gerçekten nefes alamıyorum. Gerçekten ben bu evde nefes alamıyorum. Gelme.
Nurgül abla! Nurgül abla!
İpek.
Nurgül abla çocukların eşyalarını hazırla. Hiçbir şeyi unutma. Arabayı da hazırlat. Ben anneme gidiyorum.
Yavrum. İpek.
Nurgül abla yalvarıyorum. Allah aşkına ne duruyorsun ya?
Kuzum onun öfkesi hayal kırıklığından İpek.
Bir kişi daha. Bak bir kişi daha bana Fikret'i savunursa ben artık ağladım çıktığı kadar bağıracağım.
Tamam yavrum, tamam. İpek. Bak yavrum. Sabahtan beri bu akşama hazırlanıyor. Yani sana o kadar güzel bir sürpriz hazırlamıştı ki. Hatta o yüzden Mustafa gelip seni Fikret'in yanına götürmek istemiş ama işte sürpriz diye bir şey de diyememiş. Fikret de seni kız arkadaşlarından yanından almak için onun için gelmiş.
Fikret bana sürpriz mi hazırlamış?
Evet, öyle hevesliydi ki. Görseydin yani böyle hallerini bir görsen çocuk gibiydi. En çok da senin ne tepki vereceğini merak ediyordu. Ben çok uzun zamandır onu bu kadar hevesli, bu kadar heyecanlı görmedim İpek. Dedi ki, karımı dedi çok ihmal ettim dedi. Onun gönlünü almam lazım dedi. İnan bana evdekilere bile bir şey söylemedi biri renk verir diye. Bir ben bir Mustafa biliyorduk. Kuzum. Kendi de farkında hatalarını. Evet. Fikret delidir, doludur, zordur. Ama sana aşıktır be yavrum. Geçen yazı hatırlasana. Onca fırtınanın içinde oradan oraya savrulurken, yani yanımıza gelmeye dahi utanırken her gün beni aradı biliyor musun? Seni sordu. Çocuklarını sordu. Kimseye bir şey söyleme derdi. Söylemedim. Onun tek derdi senin gözüne girebilmek be yavrum.
İpek bir düğüm oldu. Çözmeye debelendikçe daha da karışıyor her şey. Onun öfkesi bundan. İnsan çaresizken en çok sevdiğini yaralarmış. Sana gitme demek benim haddim değil kızım. Ama son kez, son bir kez onu anlamaya çalışamaz mısın?